Merhaba arkadaşlar. Benim adım Rasim Toprak Satar. Karşımda Ali Efe var. Üstüne üstlük first sell. Başlangıç yazmış. First İngilizce'de başlangıç demektir de. Ya Mandy öldüremezsin yani. Veys Ali Efe Mandy. Şimdi ya hep beni öldürüp öldürüp duruyor bunlar da. Bence buldum yöntemi. Onlara yakınlaşmak için hepsini önceden bir Heh, attım. İyi ki atmışım. Sebebi sonra beni öldürüyorlar. Şimdi Ali Efe'yi first'ü öldürmemiz lazım. First'ü. Uf, first tekte beni, ben onu geçtim yani. First diyor bir de. Ya öldürdü ben de beni yani. iki bin dört yüz seksen dört vurdu ama. O kadar da güçlü vurması çok zor. Şimdi. Şimdi attım. Tekrar attım. At, ama öldürdüler beni ve kaybettik. Yüzde yüz belli kaybettik. Belli, belli. Sebebi adamlar hem çok güçlü hem de tekte beni yüz kez öldürdü. Bakın yedi kez öldü. Bunlar beş kez altı kez öldüler. Ben onlardan daha çok öldüm ya. Tomek. Kim o Tomek ya? Tomek'i tanımıyoruz biz. Şimdi o Tomek görecek. Bomek olacak. Tomek değil. Bomek olacak.
Oy! Tam vurdu. Biz de attık golü. Aa, öldüm ben. Ne yazdı? Adı neydi yani? Şimdi İl Süper. Süper bir ildeyim diyor. Yani. Ve İl Süper adlı arkadaşımız golü attı. Bir tane ilk bunu açıyoruz. Ha, Ender çıkmasına hiçbir şey demiyorum. Sebebi bundan da Ender çıkmaz inşallah diyecektim ama çıktı. Bir şey olmaz. Şu dördü boyunca tekrar zaten çıkacak. Kode Z So Maç. Kerik. Kerik. Erik olmasın o. <laughs> Ya. Şimdi onlara bir kerik yapacağım. Bir kerik yapacağım. Bir kerik olacaklar. Ama bizim takımdan da kerik. Öldü mü? Öldün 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 mü karık? Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü? Ana. Bizi de öldürebilir. Bittik. Bittik. Yok, bittik zaten. Daridin din din daridin daridin din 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 yaptım. Daridin din din daridin din daridin din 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 daridin din din daridin din din daridin din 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 daridin dun daridin dun daridin din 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 olduk. Şimdi on kere bir görecek, on bir karik olacak, on bir karik. Ya biz de öldürüyorlar. Ben iyi yöntemi buldum. Yöntemi buldum. İlk bunu seçiyorsun.
Kartal gözünü seçmeyeceğim sebebi. Bir sonra birazcık zaten burada çalılık var sadece. Çalılık var. Ve bu iki saniyede oluyor. Yani gitmelerine izin tam veriyorsun. Sonra ölüyor. Hah. Lay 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 lay. Leon mu? Güçlü mü? Nasıl güçlüysen? Lay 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 lay. <laughs> Onu durdurdum, onu durdurdum. Lay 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 lay. Onu durdurdum, onu durdurdum. Lay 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 lay. Onu durdurdum, onu... Ya beni öldürdü. Şimdi ben öldürmenin cezasını yiyeceksin. <laughs> Hani güçlüydü an ana. Ya öldük mü? Bittik mi? Bitmedik değil mi? Ya. İyi ki vagon gelmiş, sebebi ana. Hah. Bu gerçek Leon. Ve biz de gerçekten öldük. T-Dark. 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 Şimdi onları öldürdük. Zaten bu eksikti. T-Dark. Dark dark. Çok dark. Ve biz de kazanırız. Kazandık. Yani kazanırız ve kazandık aynı şey ya. Ya ne oldu? Ya yine süper ender çıkmasın ya. Uğraş veriyoruz. Güzel olarak veriyoruz. Görüş. Hah. Bulduk mu arkadaşlar? Bak görüş alayım. Ama bu sayede donduruyoruz iki saniye. Hem düşmanı donduruyoruz o iki saniye. Ya bu sayede de diğer kişiler gitmeye gidemiyor. Gidemiyor işte. Ya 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 Şimdi o bitti. Sen bittin, bittin, gittin, bittin, bit bittik, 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 bittik. Bittik, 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 bittik. Bittik. Kanka koş. Kanka koş, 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 koş. Dudağım çok yaklaşmış. Kanka koş. Bunlar bizi tekte bir batıracak zaten. Koş, koş, koş. Hah, attım. Doing. Dondu. Dondurdum. Ya çok hızlı attı. Hah. Gel. Gel. Hah. Ya on buldum buldum yöntemi. Şimdi bunu herkesi takır tukur edeceğim. Uzak yakın demeden herkesi takır tukur edeceğim. Sonra herkes darman duman olacak. Herkes dur darman duman. Yani etraf birbirine karışacak anlamında darman duman. Yani darman dumanın ikinci anlamı bu ya. Biz de uzaktan vuruyoruz yani. Ya. Sekiz yüzer sekiz yüzer azaldı ama. Hah, iyi oldu. Hem düşmanın en iyi üyesi öldü. Bu ikisi de en iyileri. Ama bunlar daha bir beter yapıyor bunları. Aa, öldürememişim. Ya duruyor ya. Hile var ya.
Ya ama hilesi var. Bende internet donup donup gidiyor. Geliyor. Arkadaşlar üzgünüm ama bugünlük videomun sonuna geldim. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın.